Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeniden okuldan sonra ders çalışma günlüğüm videosu çekmek istedim. Ben okuldan geldim, yemek yedim. Dinlenmedim. Dinlenmedim henüz ve direkt onun üstüne Reels videosu çektim ve hemen YouTube videosunu açtım ve gerçekten o kadar heyecanlıyım ki bu videoyu çekmek için. Çünkü 345 All Star kargom geldi. Arkadaşlar çok mutluyum ya. O kadar ağırdı ki 20 kilo arkadaşlar. Şimdi ayrıntıları vermeden size güzelce bu kutuyu tanıtmak istiyorum. Çünkü hepinizin bu mükemmellikten yararlanmasını istiyorum arkadaşlarım. Canım takipçilerim yani. Kutuyu elime alıp size göstermeyi çok isterdim ama gerçekten yerinden hareket ettirmesi inanılmaz zor arkadaşlar. Masamda göstereceğim. Böyle bir kutu bizi karşılıyor arkadaşlar. Bu içindeki 65 kitabı size tanıtmam gerçekten çok zor arkadaşlar. Ben şimdi size şöyle üstünkörü bir anlatacağım. Arkadaşlar ilk öncelikle içerisinden içindeki tüm kitapları sayfa sayılarına, derslerine göre ayıran bir bu şekilde bir kağıt çıkıyor. Birazcık söyleyeceğim. Konu anlatım kitap sayısı 31, ödev kitap sayısı 31, özet kitap sayısı 3 ve toplam kitap sayısı 65. Bu kutuyu aldığınız zaman AYT, TYT fark etmeksizin başka kaynak kullanmanıza gerek kalmayacak arkadaşlar. 14 adet deneme var içerisinde. Bu kutuda toplamda 8152 sayfa bulunuyor. Ben size birkaç kitabı göstereceğim. Zaten bugün bunlarla çalışacağım için de kitap içeriklerini ben çalışırken göreceksiniz. O yüzden şimdi ben kapaklarını falan göstereceğim. TYT Fizik Günü Gününe Çalışma kitabı. Bu arada şöyle bir tane seviye belirleme sınavı bulunuyor. Seviyenizi anlayabileceğiniz güzel bir şey olmuş bence. TYT Matematik Konu Anlatım kitabı, TYT Türkçe, AYT Kimya, TYT Biyoloji gibi gibi içerisinde tam 65 adet kitap bulunuyor arkadaşlar. Ben şimdi bunları kitaplığıma dizmem lazım ama gerçekten o kadar yerim yok ki. Şimdi burada hemen bir kitaplık düzenleme seansına giriş yapıyorum. Evet, şimdi 3-4-5 kitaplarımı bu şekilde buraya dizdim arkadaşlar ve gerçekten şuraya bir bakın, şu renklere bir bakın. TYT, AYT, TYT, AYT, TYT, AYT. Burada da şu özet kitapları var. İşte coğrafya, felsefe, tarih falan. Mesela sayısalcı olduğum için onlar bu şekilde geldi bana. Bu şekildeydi. Şimdi güzel bir kendimize kahve yapalım. Evet, şimdi günlük rutinlerimden olan sıfır riskten paragraf çözeceğim arkadaşlar. Bu kitap sayesinde paragrafta geliştim bu arada. Bence zor bir kitap bu arada, onu söyleyeyim. Yani eğer bir iki tane kolay kaynak bitirdiniz ve artık zor kaynak çözmek istiyorum diyorsanız kesinlikle 3-4-5'in bu sıfır riskini çözebilirsiniz.
Bu arada paragraf sorularını 5 dakikada falan çözdüm. Şimdi birazcık fonksiyon testi çözeceğim.
And all I wanna do is wake up next to you.
Evet, şimdi günlük rutinlerimden olan problemimi çözeceğim. Onu da zaten 3-4-5'in TYT Matematik Soru Bankası'ndan çözüyorum. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Bir tık zor bir kaynak ama yine de okey ya, ben çözebiliyorum. Tabii ki de yanlışlarım çıkıyor. Arkadaşlar ufak bir meyve molası vereceğim. Canım şu an o kadar bunları çekti ki anlatamam.
And all I wanna see is staring right in front of me. I make amends, but you're trying to command what we know.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir güne hoş geldiniz. Görmüşken söyleyeyim, ben bu kızın videolarını inanılmaz seviyorum. Yani aşırı sarıyor bence. Bilenler vardır zaten illaki. Neyse, bugün günlerden pazar ve ben saatlerimiz bakın 3 oldu ve anca derse oturacağım. Çünkü sabahtan beri ev işidir, bakımdır, zarttır, zurttur arkadaşlar, ancak oturdum. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi mutfağa gideceğiz. Hemen bir içeceğimizi alacağız ve direkt derse oturuyoruz.
Sen diyor işi kur. Bak videoda anlatıyorum babasının söylediği şeylerin arkasında durmaması. Ama güzel bir şekilde semtte oturuyoruz. Bu arada diyor hala diyor olayla annemin hiçbir bilmem. Abim de diyor işte ticaret yapıyor bana diyor diyebiliyor. Biraz dişimizi sıkalım deyince. Halam diyor bu ev konusunu duyuyor annemle konuşurken ve amcamı arıyor, diyor ki bak ben sonuna kadar normal tat getireceğim. Şu yüzden.
They're not your friend.
İstediğini tabii ki alabilir ama utanma.
Try to pretend.
They're not your friends. They'll come to an end.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki artık okul sınavlarına 2 hafta falan gibi bir süre kaldı ve ben artık sınava yönelik çalışmalar yapmak istiyorum. Bu yüzden de 3-4-5 All Star'ın bu AYT Matematik Konu Anlatım kitabını aldım. Şimdi buradan birazcık ben trigonometri çalışacağım bu şekilde. Bunun içinde 3-4-5 All Star'ın zaten uygulaması var. Bilenler vardır aranızda. Bu uygulamaya giriş yapıyorum. Uygulamaya giriş yaptım gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bin bir türlü hoca seçeneği var zaten. Eğlenceli anlatımlar, ispatlı anlatımlar, trigonometri. Şurada görüyorsunuz birinci derse tıklıyorum. Ve böyle istediğiniz hocadan izleyebiliyorsunuz. Gerçekten yani bu daha iyi bir uygulama olamazdı. Eyüp Bey ya rehber matematikten izleyecektim. Ama Eyüp Bey birazcık daha bilenlere göre anlattığı için rehber matematik izleyeceğim. Aslında bilmiyor değilim ben de biliyorum ama iyice oturması adına rehber matematikten izleyeceğim.
Yepyeni bir konuyla karşındayım güzel arkadaşım.
Şimdilik başlıyorum çalışmaya. Benim telefon bugün neden netlemiyor? Şimdi burada videosunu izlediğim yerin ödevi sadece bu sayfa. Şimdi ben bu sayfayı bir çözeceğim arkadaşlar. Sonrasında çalışmaya devam edeceğim. Bu arada o kadar çok sevindim ki videolar sadece 20 dakika 15 dakika falan kısa kısa böyle hemen bitiyor. Ve sanki böyle 5 video izliyorsunuz hani 1 saat ediyor ama sanki 1 saat izlemiş gibi değil de 20 dakika izlemiş gibi hissediyorsunuz. Bunu çok sevdim. Şimdi şu testi çözüp geleceğim ve telefonumun şarjı bitti. O sırada telefonumu şarja takacağım. O yüzden size çekemeyeceğim.